Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto Aty'yi yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, Deepcoin borsasında güzel bir etkinlik var. Bir airdrop var. Kısa bir şekilde bu airdrop'u sizlere anlatacağım. Bu airdrop'tan nasıl yararlanırız? Buna göz atacağız. Bildiğiniz gibi boğa piyasasının başlarındayız diyebilirim. Henüz girmedik. Bu tarz airdrop'lar çok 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 karşımıza çıkacak. Borsalardan airdrop'ları kovalayacağız. Her bulduğumuz borsada da arkadaşlar bir airdrop'a muhakkak gireceğiz. Şimdi Deepcoin borsasındaki airdrop'u inceleyeceğim. Deepcoin borsası arkadaşlar yeni listelemeye özel bir 12.000 dolarlık ödül havuzu oluşturmuş. Bu ödül havuzu STOS, STOS USDT işlem çiftine özel arkadaşlar. Yapmanız gerekenleri anlatacağım. Burada bize çeşitli görevler vermişler. Bu görevlerin içinde arkadaşlar temel şey davetiye bağlantısı linki vermişler. Bu davetiye bağlantı linkini kullanacaksınız. Direkt ben etkinliğin linkini açacağım sizlere. Buradaki davetiye bağlantısıyla kayıt olmanız gerekiyor. Şimdi yeni başlayanlara özel avantajlar dediği şu. 100 dolar ve üzeri trade işlemi yapanlara 5 dolar veriyorlar. Şimdi Deepcoin borsasında STOS USDT paritesini açtığınız zaman arkadaşlar böyle ben de direkt bir çizim yaptım hemen. Şuradan da dönebilir 1.03'ten yükselişi gayet güzel bir şekilde gidiyor. Burada 100 dolarlık yani 50 dolarlık al sat yaptığın zaman 50 dolar bir bakiyem var. Bir kere al sat yaptığın zaman hacmi dolduruyorsun. 20 dolarım var. Birkaç kez al sat yaparak bunu doldurabilirsin. Hemen ikinci etkinliğe gelelim. Para iadesi kazanmak için diyor 100 dolar para yatırın diyor. Arkadaşlar ilk para yatırma işlemi 100 dolar ve üzeri olan mevcut ve yeni kullanıcılar 100 dolarlık indirim kuponu kazanacakmış. Bu sadece fee işlemlerinde kullanabileceğiniz bir indirim kuponu. Burada da hacime ödül veriyor. Minimum ticaret hacminiz 50.000 dolarsa 21 ile 30 kişi, yani 21 ile 30. sıradaki kişiler 30 dolar, 4-10 arası 100, birinci 1400 dolar, ikinci 1100, üçüncü 1000 dolar alacak. Bu 1400 dolar ödül almak isteyen kişi 5 milyon dolarlık ticaret hacmine ulaşması gerekiyor. Bu ticaret hacmini yapan arkadaş bu ödülü alacak. Bitmedi. Ekstra ödüller kazanmak için başkalarını davet edin diyor. Davet ettiğiniz kişilere göre de arkadaşlar ek 5 dolar ödül alacaksınız. Lütfen diyor formül olarak kullanıcı bilgilerinizi gönderin diyor. Burada ilk gelen ilk alır esasına göre bu ödüller. Ödüller 7 iş günü içerisinde Deepcoin hesabınıza dağıtılacaktır diyor. Deepcoin borsasını halihazırda kullanıyoruz arkadaşlar. Buradaki airdropları da ne yapacağız? Airdrop geldikçe Deepcoin borsasındaki airdroplara katılacağız. Burada gördüğünüz gibi Deepcoin borsasının partnerleri burada 3 milyon ve üzeri kullanıcısının olduğunu, 3 yıldır da kesintisiz çalıştığını belirtmiş borsa bize. Türkiye'de de arkadaşlar Deepcoin yeni yeni Türkiye pazarına girmeye başladı. Umarım güzel airdroplar geldikçe sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere.